Zorlu ve keyifli olması muhtemel karşılaşma. İlhami Şenyurt'tan ilk düdük ve Yasemin'den ilk servis. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ebrar Karakurt'a doğru yükseltti. Arka alanda savunma. Top Yasemin tarafından rakip alana gönderiliyor. Berin Carlini bu kez ortadan ve blok. Ancak bu çaba yeterli değil. Büşra Şahin'in sayısı ve Türk Hava Yolları 1-0 üstün. Serviste hata. 1-1. Maç başına 7.6 serviste hata yapıyor Türk Hava Yolları. Bu sayı Eczacıbaşı Vitra'da 10.1. Takımın en çok servis sayısı üreten oyuncusu Tiana Boşkoviç. Ancak serviste hata yapıyor. Türk Hava Yolları 2-1 üstün. Carlini bu maça kadar 99 sayıya imza attı. 12'si servisten. Arka alandan Boşkoviç karşılandı top. Bir hücum fırsatı daha değerlendiremedi Türk Hava Yolları. Bir kez de 6 numara hücumu bu kez Hande ve yine blok. 3-1 yapıyor durumu Türk Hava Yolları Eczacıbaşı Vitra karşısında. Aslı Kalaç. Ligin en çok blok sayısı üreten oyuncularından biri Aslı. Bu istatistikte 3. 3-1 yaptı skoru. Ve bir de ace Carlini'den. 4-1 Türk Hava Yolları. Saliha Şahin karşılamada hata yapıyor. Türk Hava Yolları 4, Eczacıbaşı Vitra 1. Simge Aköz ekranlarınızda ve Carlini servis kullanıyor. İyi karşılanamadı yine Saliha tarafından. Hücum onunla. Çapraza vurdu. Madison karşıladı. Hücum Madison'la bir sayı daha. 5-1. Üst üste sayılar. 5-1'lik seri. Üst üste 4 sayı aldı Türk Hava Yolları. İyi başlayamadı Eczacıbaşı Vitra mücadeleye. Ve antrenör Marco Aurelio Botta mola hakkına başvuruyor.
Türk Hava Yolları yarı final serisinde Vakıfbank'tan set alamamıştı. Eczacıbaşı Vitra Fenerbahçe Opet serisi ise nefesleri kesmişti. İlk maçı Fenerbahçe Opet almıştı 3-0. İkinci karşılaşmada Eczacıbaşı Vitra'nın 3-2'lik üstünlüğü vardı. Üçüncü maça uzayan serinin üçüncü karşılaşmasında Fenerbahçe Opet, Eczacıbaşı Vitra'ya 5 sette üstünlük sağladı ve adını finale yazdırdı. Etkili bir smaç Yasemin. Saliha Şahin, Eczacıbaşı'nın en çok servis sayısı üreten ikinci oyuncusu. Şeyma'nın üzerine kullanıldı servis, iyi hücum edemedi. Türk Hava Yolları Ebrar rakip alana bıraktı. Simge manşetiyle yükseltiyor. Boşkoviç farkı 2'ye indiriyor. Boşkoviç'in sayısı bir kez daha geldi ekranlarınıza. İtiraz var. Görüntülü değerlendirme sistemi devrede. Marco Aurelio Motta ekranlarınıza yansıyor. Yardımcı hakem Seçkin Yener GDS görevlileriyle pozisyonu inceliyor. Top içeride mi dışarıda mı? İşte ekranlarınıza da yansıyor, içeride. Haksız çıkana kadar bir itiraz hakkı daha var Marcelo Abbondanza'nın. Yine iyi karşılanamadı. Şeyma, Carlini, Ebrar sayıyı aldı. Buna rağmen Ebrar'ın maçtaki ilk sayısı. 6-3 Türk Hava Yolları üstünlüğü. Madison Kingdon, Türk Hava Yolları'nın en skorer ikinci oyuncusu. Servisi kullandı. Etkili. Bir ace de ondan. Carlini servis sayısı üretmişti Türk Hava Yolları'nda. Ve Madison işte bu sayı farkın yine açılmasını sağlıyor. 7-3 Türk Hava Yolları üstünlüğü.
Madison'ın servisi bu kez Simge karşıladı. 3 metrenin gerisinden Boşkoviç arka alanda Berin ama çabası yeterli değil. Müthiş vurdu Boşkoviç. Beyza Arıcı kullanıyor servisi. Blok sayılarıyla ön planda Eczacıbaşı Vitra'da Beyza serviste hata yapıyor. 4 sayılık fark, Türk Hava Yolları üstünlüğü. Misticom Sultanlar Ligi üçüncülük mücadelesi ilk maç. Aslı Kalaç, ligin en değerli 3. orta oyuncusu, servisi kullandı. Dışarıda. Ancak sayı Eczacıbaşı Vitra'nın. Yasemin ekranlarınızda. Şeyma'nın bloğundan dışarı çıktığını işaret etmişti hakem. İlhami Şenyurt ekranlarınızda. Ancak bu defa bir defa daha itirazda bulunuluyor. Hakem Seçkin Yener bir kez daha görüntülü değerlendirme sistemi görevlileriyle pozisyonu inceledi. Blok teması var mı yok mu? İlhami Şenyurt ne karar verecek? Blok teması yok. 9-4 oluyor skor. Aslı Kalaç servisi kullandı. Hande Baladın. Yine blok teması yok. Fark açılıyor. 5-1'de mola hakkına başvurmuştu Marco Aurelio Motta. Skor 14, 6 sayılık bir fark. Bir kez daha itiraz var. Bu defa Motta itirazda bulunuyor. Az önce iki kez Abbondanza itirazda bulunmuş, birinde haksız çıkmıştı. Yine blok teması olup olmadığına yönelik bir inceleme. Blok teması yok. Hande topu dışarıya doğrudan gönderdi. Hücumda yapılmış bir hata daha Eczacıbaşı Vitra'da. Aslı Kalaç servis kullanmaya devam ediyor. Türk Hava Yolları 10, Eczacıbaşı Vitra 4.
Hande karşıladı. 3 metrenin gerisinden Boşkoviç topu rakip alana gönderirken file hatası yapıyor Türk Hava Yolları oyuncuları. Rakibin hatasıyla 5. sayısını hanesine yazdırıyor. İşte buradaki file hatası ve Eczacıbaşı Vitra sayısı. Sladjana Mirkovic servisi kullandı. Madison, Carlini, Ebrar plaseyi bıraktı. Uçtu Simge ama çabası yeterli olmadı. Ebrar'dan bir sayı daha. 11-5 Türk Hava Yolları üstünlüğü. Ve Ebrar Karakurt servis kullanıyor. Etkili servisleri var Ebrar'ın. Rahat karşılandı. Boşkoviç blok. Carlini yükseltti. Şeyma plase. Boşkoviç, Mirkovic. Köşeden hücum ve sayı Eczacıbaşı Vitra'nın. Hande Baladın. Hande şimdi de serviste. Eczacıbaşı Vitra'nın Boşkoviç'ten sonra en skorer oyuncusu. Şeyma, Carlini, Ebrar. 12-6 ve Türk Hava Yolları Ebrar Karakurt'un sayısıyla teknik molaya önde giriyor.
Misli.com'un sunduğu.